Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sinan. Bugün para kazandıran uygulamaların yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Kanalıma ilk kez geliyorsanız abone olmayı ve videoya da like atmayı unutmayın. Başlamadan önce belirteyim, bu video yatırım tavsiyesi değildir. Herkes kendi risklerini alır ve dilerseniz başlayalım. Şimdi Binomo'yu biliyorsunuz. Daha önceki videolarımdan zaten ne kadar kazanç elde ettiğimi şeffaf bir şekilde sizlere gösterdim. Bugün de bakalım ne kadar kazanacağız, bunu göreceğiz ama başlamadan önce büyük bir fırsat var. Bu gördüğünüz açıklama kısmında da yer alan kodu Binomo'ya girerseniz arkadaşlar size yatırdığınız paranın iki katını veriyor. Örneğin 5000 lira yatırdınız, 5000 liranız hesabınızda 10.000 lira olarak gözüküyor ve bununla işlem açabiliyorsunuz. Bu da sınırlı süre için geçerli. Bu fırsatı kaçırmayın derim. İsterseniz hemen Binomo'ya geçelim. Arkadaşlar burada her zaman bahsediyorum. Demo hesap ve gerçek hesap olmak üzere ikiye ayrılıyor. Sağ üstte geldiğinizde görüyorsunuz. Demo hesap veya gerçek hesap olarak işlem yapabiliyorsunuz. Açıklama kısmındaki linkten kayıt olup demo hesabınızda 120.000 TL ile başlayabiliyorsunuz. Bununla kendinizi geliştirip daha sonrasında gerçek işlemlere başlayabilirsiniz. İsterseniz sol üstte arkadaşlar burada Crypto IDX var. Bunun dışında farklı pariteler de var arkadaşlar. Mesela %90 oranında kazandıran bir parite var arkadaşlar. Bunu seçebilirsiniz ya da Crypto IDX'i seçebilirsiniz. %84 veriyor burada. Burada arkadaşlar istediğinizi seçebiliyorsunuz. En yüksek kar oranı %89'da sanırım Euro ve Kanada doları olması gerekiyor. Tamam, seçtik. Şimdi burada arkadaşlar işlem yapabilmek için grafiği birazcık analiz etmemiz gerekiyor. 114.000 liram var. Tabii ki bunun hepsiyle arkadaşlar işlem açmayacağım. Fakat her zaman yaptığım bir taktik var ve bu taktikle geçmiş videolarda da nasıl kar elde ettiğimi görebilirsiniz. Şimdi grafik burada aşağıya doğru inmiş. 4000 lirayla başlıyorum. Buraya 4000 yazıyorum. Yukarı yönlü işlemi açıyorum arkadaşlar. Açtım. Şimdi ne yapacağız? Düştükçe yükselir diyeceğim. Yükseldikçe de düşer diyeceğim. Yerine göre işlem açacağım arkadaşlar. Yani mesela 4 tane yükselir diye işlem açma limiti koyuyorum mesela kendime. Belli aralıklarla yükseldikçe düşer diye ya da düştükçe yükselir diye ard arda aynı işlemden yapınca mutlaka arkadaşlar biri tutmuş oluyor. Şimdi zaten videoda da göreceksiniz. Ya da çok fazla bir yükseliş olursa düşer diye işlem açabiliyorsunuz aşağı yönlü. Şimdi bekliyorum. İlk işlemi açtım. İlk birkaç işlemden hiçbir şey beklemiyorum arkadaşlar. Kazanırsam güzel ama kazanamazsam da hiçbir şekilde olumsuz etkilenmeyeceğim. Mesela ilk işlemimizi kaybettik. Genelde ilk işlemimi kaybederim. Şimdi tutarımı değiştiriyorum. 8000 olarak güncelledim. Şu an bekliyorum. Bu grafik aşağı yönlü hareket eder diye işlemi açtım. Şimdi kaç lirayla başladık arkadaşlar? 114.000 lirayla başladık arkadaşlar. Bakalım videonun sonunda ne kadar paramız olacak. Şimdi ikinci işlemdeyiz.
Ucu ucuna bu işlemi de kaybettik. Şimdi ne yapıyorum? 8 artı 4 12. Bunu birazcık daha artırıyorum. 15 olarak güncelliyorum ve yükselmeye başladı. Gördüğünüz gibi buradan da aşağı yönlü hareket için işlemi açtım. Bu da olmazsa riskimi birazcık daha artırıyorum. 30 bin lira olarak arkadaşlar işlemimi açacağım ama muhtemelen gerek kalmayacak. Şu an bu işlemi kazanırsak 28 bin lira kar elde edeceğiz arkadaşlar açtığımız işlemin sonucunda. Burada dilerseniz zamanınızı ileriye doğru atabilirsiniz arkadaşlar. Örneğin 5 dakikaya kadar uzatabilirsiniz ya da 15 ile 60 dakika arasında işleminizi uzatabiliyorsunuz. Şimdi biraz kritik gidiyor şu an arkadaşlar. Son anda aşağıya doğru bir hareket geldi ve bitiş zamanı üçgeni gördüğünüz gibi altında şu an. Ve evet, şu an başladığımız noktaya geri döndük arkadaşlar. Şimdi tutarımı azaltıyorum arkadaşlar. Buraya sadece 15.000 lira olarak işlemi açacağım ve bu işlemi kazanırsam güzel bir şekilde kar elde edip videoyu sonlandırmayı düşünüyorum. Ama kazanamazsak tekrardan bir yoluna bakacağız. Şu an 1000 liraya yakın bir kardayız. Şimdi biraz daha aşağıya doğru inerse yükselir diye işlem açacağım ve inmeye başladı. Yukarı yönlü bir hareket için işlemi açtım arkadaşlar. Şu an bu işlem eğer başarılı olursa 28.350 lira 15.000 liranın karşılığında kazanmış olacağız. 100.000 lira param var ve 128.000 lira paramız olacak eğer kazanırsak, ama şu an çok stabil gidiyor. Bir aşağı bir yukarı ve yukarı yönlü bir hareket gelmeye başladı arkadaşlar. 114.000 lirayla başladık. <laughs> Konuşamadım heyecandan ve 128.000 lirayla kapatacağız arkadaşlar. Eğer bu işlem başarılı olursa ki tam U yaptığı yerden girdik gibi hissediyorum bakalım. Üçgenin oraya geldiğinde her şey belli olacak. Şöyle gördüğünüz gibi aslında dipten girdik. Şöyle genel olarak baktığımızda tam böyle dip noktadan girdik. Evet arkadaşlar, şu an güzel bir şekilde ilerliyor ve tam tamına 114 ile başladık. 128 bin, yani 14 bin lira kar elde etmiş olacağız ve şu an çok güzel gidiyor arkadaşlar. Bu noktadan sonra düşme ihtimali bence yok. Güzel bir şekilde işlem açtığımızı düşünüyorum açıkçası. Ve 128 bin liramız oldu arkadaşlar. Burada şimdi sadece küsuratı son olarak, biliyorsunuz videolarda böyle yapmaya başladım. Küsuratı son olarak çok ciddi bir, gördüğünüz gibi arkadaşlar benden sonra çok ciddi bir aşağıya doğru, of ne oluyor, çakılmaya başladı arkadaşlar. Şu an aşırı hareketli bu. Bu kadar hareket ediyor muydu ya bu? Şu an çok riskli. Bu açıkçası %100 şansa dayalı bir işlem olacak. Aşağı yönlü hareket için sadece küsuratımı bastım arkadaşlar. Bu da gelirse kar, gelmezse de hiçbir sıkıntı yok. Çünkü biz asıl hedeflediğimiz parayı kazandık. 100 bin lirayı görmezden gelirsem 14 bin lirayla bir 14 bin lira daha kazanmış olduk arkadaşlar. Ve 1500'ü de kazanırsak Evet, son saniyeler ve gerçekten bayağı bir altında. Son saniyeler değil, üçgene pardon yanlış gördüm ve <laughs> yükselişe geçti. Arkadaşlar bu işlem ucu ucuna olacak gibi geliyor bana ama bakalım. Olursa ucu ucuna olacak gibi ama belli de olmaz. Euro ve Kanada doları arasındaki hareket gerçekten çok ilginç arkadaşlar. Aşırı böyle yükselip alçalabiliyor. Bakın bir anda yükselmişti, alçaldı. Bakın son saniye, son saniyede altına indi. Evet, kazandık arkadaşlar. Tam 15.000 lira kâra geçtik bu videoda ve bütün videoların rekoru diyebiliriz bu kar için. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım güzel video olabilmiştir. Açıklama kısmındaki linkten kayıt olabilirsiniz ve bu gördüğünüz kodu da kullanarak yatırdığınız parayı ikiye katlayabilirsiniz. Hepinize bol kazançlar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.